Evet arkadaşlar, ee, evet arkadaşlar bugün ee, Roblox'a iOS'tan nasıl girilir onu göstereceğim. Ee, ilk önce Roblox'u güncellemek için buraya giriyorsunuz. Roblox iOS'a indirilmiyor arkadaşlar. Roblox iOS'a indiremezsiniz. İndiriliyse onu sadece şey yapabilirsiniz. Şimdi buraya geliyor. İndirir, indirilirse işte öyle oynayabilirsiniz. E, çünkü iOS'tan e, Roblox indirilmiyor. Buraya genele tıklıyorsunuz. Buradan I P saklama alanına tıklıyorsunuz. Buradan burada Roblox var, tamam mı? Buradan güncellemek için uygulamayı kaldıra tıklıyorsunuz. Uygulamaya ama kaldıra tıklıyorsunuz. Tamam mı? İşte ondan sonra tekrar yükleye tıklıyorsunuz. Öyle uygulama güncelleniyor. Sonra uygulamaya nasıl girilir? Ee, ilk önce bir tane V P N yüklüyorsunuz Apple Store'dan. Buraya V P N Star yazıyorsunuz. Burada şu çıkıyor. Şunu indiriyorsunuz. Sonra aç diyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz, bekliyorsunuz. Buradan bağlan diyorsunuz.
Efendim babaanne.
Ee, sonra buraya bağlanıyorsunuz. Buradan ee, işte şu an V P N açık. Ee, V P N açık. Buradan Roblox'a giriyorsunuz. Sonra işte böyle Roblox alabiliyor, oynayabiliyorsunuz. Görüşürüz. Bir de abone olmayı unutmayın. Like atın.